Merhaba arkadaşlar. E-ticarete yeni başlayanların %90'ı neden başarısız oluyor biliyor musunuz? İşte bu hatalardan kaçınmanız için 10 altın kural. 1. Hedef kitlenizi tanıyın. Kimlere satış yapacaksınız? Ne istiyorlar? Nasıl alışveriş yapıyorlar? Bunları bilmek çok önemli. 1. Kullanıcı dostu bir web sitesi tasarlayın. Hızlı, anlaşılır ve cep telefonlarında rahatça gezilebilen bir site şart. 1. Ürün ve fiyat stratejisi belirleyin. Rekabetçi fiyatlar ve kaliteli ürünler sunmalısınız. 1. Güvenli ödeme yöntemleri sunun. Müşterilerinize farklı ödeme seçenekleri sunarak daha çok kişiye ulaşın. 1. Envanterinizi iyi yönetin. Ürünlerinizin stoklarını takip edin, tükenmelerine izin vermeyin. 1. Etkili lojistik ve teslimat sağlayın. Hızlı ve güvenilir teslimat müşterilerinizi mutlu eder. 1. SEO ve dijital pazarlamaya odaklanın. SEO, sosyal medya ve reklamlarla görünürlüğünüzü artırın. 1. Mükemmel müşteri hizmetleri sunun. Sorulara hızlı ve etkili cevaplar vererek müşteri sadakati oluşturun. 1. Verilerinizi analiz edin. Satış verilerinizi ve müşteri geri bildirimlerini inceleyerek stratejilerinizi geliştirin. 1. Yasal gereksinimlere uyun. Vergi, fatura ve iade politikaları gibi konularda yasalara uygun hareket edin. Bu altın kurallara uyun, Registration ve e-ticarette sağlam bir temel oluşturun. Başarılar.